Osman bir oyunlar çeviriyor. Gündüz'ün mezarı nerede Nikola? Koses onu yaktı mı? Hiç duydun mu böyle bir şey?
Koses gösteriş sever. Şimdiye kadar Gündüz'ün kellesini alıp Osman'ın önüne atmış olmalıydı.
Sadece öldü dediler. Tamam. Koses belki intikamını sessizce aldı. Belki de Gündüz yaşıyor. Ve bunların hepsi bir oyun.
Osman, Üstad Arius. Onunla alakalı hiçbir şey beni şaşırtmaz. Fakat göremediği bir düşman onu ziyadesiyle şüpheye itecektir. Bendeniz Aya Nikola, Sezar'ın adı üzerine yemin ediyorum ki Osman sizin kim olduğunuzu öğrenemeden çoktan yok olmuş olacak.
Karanlık kendisine yapılan hizmetin karşılığını fazlasıyla geri öder Nikola. Şimdi ilk yapacağımız şey Osman'ın şüphelerini gidermek olacak.
Aklınızdaki nedir üstad?
Öldürdüğümü dirilteceğim Nikola. Nefesini kestiğim Şeyh Edebalı'ya yeniden nefes vereceğim.
Bu okun sahibi Koses değildir. Alplar, Maria Hatun'un ölümü, Gündüz Bey'e atılan iftira, hepsi Koses ve Turgut Bey'i bizim karşımıza geçirip ağabeyimi saf dışı bırakmak içindir. Onların niyetleri Kayı'yı yalnız bırakıp fetihleri durdurmaktır. Bunu yapan her kimse, İvaz Bey ve Umur Bey'i öldüren de odur.
Beyim, şimdi Gündüz Bey bir iftira yüzünden mi öldü?
Gündüz Bey hayatta. Şimdi Koses'in kalesindedir. Tasa etmeyesiniz.
Çok şükür. Hayır.
Beyim, o vakit kimdir tüm bunları eden? Hangi soysuzdur?
Öğreneceğiz Boran. Belanın nereden geldiğini bilmiyorsan ne vakit geldiğine bakacaksın. Barkın ve İbrahim Fakih.
Demek tüm bu fenalıkları eden o iki iblistir ha beyim.
Belalar onların gelişiyle başladı. Şüpheyle hareket edeceğiz. Baysungur.
Beyim.
Barkın'ın peşinde olacaksın. Saltuk.
Beyim.
İbrahim Fakih'in peşinden asla ayrılmayacaksın. Madem karanlıktan gelirler, o vakit gölge olacaksınız.
Buyruk senindir beyim.
Buyurundur beyim.
Alplar, uyanık olup teyakkuzda olacaksınız. Nifak tohumu ekip, can suyu dayu kan akıtırlar. Ola ki işin ucu sizlere kadar gelirse, o vakit gördüğünüze, işittiğinize inanmayacaksınız. Bana sormadan hiç kimse hareket etmeyecek.
Buyurundur beyim.
Armankaya'ya gideriz. Haydi.
Hem Turgut hem Koses. Osman'ın iki kolunu birden kesip atacağız.
Yalnız kalacak. Ama yalnız kurtlar da tehlikelidir Nikola. Onun dişlerini de sökeceğim. Hırlayamayacak bile. Ama önce öfkeyle Koses'e saldırması gerek.
E parçalanmak istemeyen Koses bize gelecek. Üstelik Argus'la askerlerim Harmankaya'ya çoktan yerleştiler bile. Koses'le Turgut'u Osman'ın yanından çekmekle kalmayacağız. Yanımıza çekeceğiz.
Daha değil. Önce Osman'ın Koses'e bir hamle yapmasını bekleyeceğiz. Casusundan haber gelsin sonra.
Asker, müsaadenizle. Tedbir. İstediğiniz altınlar Üstad Arius. Fakat niçin istediğinizi söylemediniz.
Türkleri karanlığın avucunda boğmak için Nikola. Bu altınlar Barkın'a gidecek. Kızılbeyoğullarının beyi olacak olan Barkın'a. Barkın Osman'ın yanında ama bizden birisi. Karanlığın en acımasız savaşçısı. Türkleri paramparça edecek bir şövalye. Bu altınlar da onun bu uğurdaki en güçlü silahlarından biri olacak.